Emirgan Korusu yanındaki arazinin imara açılmaması için M H P'liler kazmalı kürekli eylem yaptı sayın seyirciler. İmara açılacak araziye giden partililer fidan dikerek projeyi protesto ettiler.
Buranın peşine Emirgan koruları vardır.
Emirgan'daki projeye tepki gösterdiler. Asıl hedefin Emirgan Korusu olduğunu iddia ettiler. Ellerinde kazma ve küreklerle Emirgan'da imara açılan o araziye gittiler. M H P İl Başkanlığı yapılacak olan projeye tepkisini fidan dikerek gösterdi.
Biz mücadelemizi sonuna kadar vatandaşımız adına yapacağız. Hem hukuksal mücadelemizi yapacağız, hem fiziksel mücadelemizi yapacağız. Engel olacağız.
Emirgan Korusu'nun yanı başındaki arsa günlerdir gündemden düşmedi. En büyük endişe projenin İstanbul Boğazı'nın silüetini bozması ihtimali. M H P'liler ise projenin koruya uzanabileceğini iddia etti.
Emirgan Korusu, Beykoz Korusu ve Çengelköy'de ormanlıklar kalmıştır. İstanbul'umuzun kuzey ormanlarının, park ormanlarının yok edildiği bir süreçte bugün akciğerimiz dediğimiz Beykoz Korusu'nda, Emirgan Korusu'nda da katliam yapmanın ön plancısı olarak bunu düşünüyoruz. Buranın imara açılmaması adına bugün fidanlar dikeceğiz ve onların da koruyucusu olacağız, takipçisi olacağız.
M H P İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş konutların projedeki gibi olmayacağını iddia etti.
Burada iki katlı diyorlar ama gerçeğinde üç katlı olacaktır. Çünkü sosyal yaşama alanlarında, kafelerinde, lobileri de bir kat olduğu için spor alanları, spa merkezleri onu imara katmıyorlar.